Konumuz muhabbet. Muhabbet, sevgi, kalbi alaka, herhangi bir şeye veya herhangi birine düşkünlük manalarına gelir ki, insanın duygularını bütünüyle tesiri altına alması itibariyle aşk, vuslat arzusuyla yanıp tutuşma şeklinde daha derin buğutlara ulaşmasına da şevk-i iştiyak denir. Muhabbeti kalbin mahbubu hakikiyle münasebeti, ona karşı duyulan önüne geçilmez şiddetli iştiyak, gizli açık her meselede onunla mutlak mütabakat, her mevzuda sevgilinin murat ve isteklerinin kollanması ve vuslat demine kadar kendinden geçip ayılmama şeklinde tarif edenler de olmuştur. Bunların hepsini bir noktaya icra etmek mümkündür. Ya Hak diyerek doğrulup Allah huzurunda durma ve bütün kaygılardan, fani alakalardan kurtulma. Gerçek muhabbet, insanın bütün benliğiyle sevgiliye yönelip onunla olması, onu duyması ve topyekün başka arzulardan, başka isteklerden sıyrılabilmesiyle tahakkuk eder ki, böyle bir mazhariyete ermiş baba yiğidin kalbi her an sevgiliye ait ayrı bir mülahaza ile atar, hayali her zaman onun büyülü ikliminde dolaşır, duyguları her lahza ondan başka başka mesajlar alır. İradesi bu mesajlarla kanatlanır ve gönlü sürekli vuslat mesirelerinde seyahat eder. Muhabbet kanatlarıyla nefsini aşan, aşk-ı şevk buğdunda Rabbine ulaşan muhip, zahiri uzuvları, batini duygularıyla gönlünün sultanına ait hak ve mükellefiyetleri yerine getirirken, kalbi hep onu müşahede ile meşgul, hüviyeti hakkın sübuhat-ı vecihiyle yanmış ve hayrette, dudağında kase-i aşk ve önünde bir bir gayb perdeleri aralanırken, o bu perdelerin arkasından sızan baş döndürücü manaların mütalasıyla mahmur ve erişilmez bir temaşa zevki içindedir. Yürürken Hakk'ın emriyle yürür, dururken onun emriyle durur, konuşurken ondan esintilerle konuşur, susarken de onun hesabına susar. O kimi zaman billah, kimi zaman minallah, kimi zaman da maallah ufkundadır. Muhabbet Hakk'a nispet edildiğinde ihsan, halka isnat edilince de baş eğme, söz dinleme, kayıtsız şartsız inkiyat etme manalarına da hamledilmiştir ki, Rabiatül Adeviye'nin Allah'a isyan edip durduğun halde onun muhabbetinden dem vuruyorsun, kasem ederim bu anlaşılır gibi değil. Eğer muhabbetinde sadık olsaydın ona itaat ederdin. Çünkü seven sevdiğine itaat eder sözleri bu mülazayı ifade etme bakımından oldukça ehemmiyetlidir.
Muhabbetin iki önemli rüknü vardır. Zahiri ki her zaman sevgilinin hoşnutluğunu takip etmektir. Batını ki iç alemini onunla alakalı olmayan her şeye bütün bütün kapatmaktır. Hak erleri muhabbet dediklerinde bu manadaki muhabbeti kastederler. Onlara göre lezzet, menfaat, hatta manevi hazlara karşı duyulan alakaya muhabbet denmez. Dense dense ona mecazi sevgi denir. Ne var ki muhabbet hakiki dahi olsa mahbuba taalluku itibariyle herkes de aynı seviyede değildir. Avamın muhabbeti düşe kalka bir muhabbettir ki bunlar, Hakikat-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde ihsan rüyaları görür, marifet şafaklarına dair emareler müşahede eder ve yer yer ötelerden şahaplarla ürperir ve uzaktan uzağa hayret raşeleri duyarlar. Havasın muhabbeti ki onlar muhabbet aleminin üveykleri gibidirler. Hemen her zaman Kur'an'ın aydınlık dünyasında ahlak-ı Muhammediye'yi sallallahu aleyhi ve sellem temsille ömürlerine derinlik kazandırır ve onu temsil ederken de maddi manevi, bedeni ruhi hiçbir beklentiye girmez, hiçbir zevke talip olmazlar. Vazifelerini en seviyeli şekilde yerine getirip başarılı bir temsil sergileyebilirlerse, tıpkı salkımları ağırlaşan meyve ağaçları gibi tevazu kanatlarını yerlere kadar indirir ve sevgili der inlerler. Bir falso ve fiyaskoyla sarsıldıklarında da nefislerinin başına çullanır ve onunla yaka paça olurlar. Havas ötesi havasın muhabbetidir ki bunlar Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem semada yağmurla bütünleşmiş bulutlar gibidirler. Varlığı onunla duyar, onunla yaşar, onunla görür, onunla soluklarlar. Hiç bitmeyen bir devri daim içinde sürekli dolar boşalır, dolarken hasret, çile ve vuslat arzusuyla dolarlar. Boşalırken de ışığa biner, yeryüzüne iner ve canlı cansız bütün varlığı şefkatle kucaklarlar. Muhabbet seviyeleri farklı dahi olsa ona aşk-ı iştiyakla yönelen herkes alakasının seviyesine göre mukabele ve iltifata mazhar olur. Birinciler hususi rahmet ve inayet bulurlar onun kapısında.
İkinciler, celali ve cemali sıfatların idrak ufkuna ulaşır. Beşeri boşluklardan ve karanlıklardan kurtulurlar. Üçüncüler, onun vücudunun nurlarıyla ziyadar olup eşyanın hakikatine uyanır ve varlığın perde arkasıyla münasebete geçerler. Yani Cenab-ı Hak evvela sübhat veçiyle tecelli edip sevdiği kimselerin cismani ve zulmani sıfatlarını yakar yıkar, sonra da cemali nurlarıyla onları sem-u basar gibi ilahi sıfatlar dairesine alır, damlayı derya, zerreyi de güneş yapar. Yani onları benlik ve nefisleri cihetiyle acz-u fakra uyarır, yok oldukları izanına ulaştırır ve gönüllerini zat uluhiyetin envar vücuduyla doldurur. Bu mazhariyete eren muhib, varlık ve yoklukla izah edilemeyen bir ebedi hayata erer ve ateşte kızarmış bir demirin ateş olmadığı halde kendini ateş zannedip ben ateşim dediği gibi o da duyuş ve sezişlerini bu türlü hulul ve ittihat şaibeli sözlerle mırıldanır. Bu türlü durumlarda esas olan göz açıklığı ve sünnet mizanlarıdır. Bu gibi durumlarda insafla onların niyetlerini araştırmak ve aceleden hüküm vermemek çok önemlidir. Aksine insan farkına varmadan kişi sevdiğiyle beraberdir sözüyle maiyet-i ilahiyeye mazhar pek çok kimseye düşmanlık beslemiş ve kutsi hadiste olduğu gibi Allah dostlarına düşmanca tavır almakla Allah'a karşı ilanı harp etmiş olur. Evet, muhabbet öyle bir şey ki bazen ahlak-ı Muhammediye'yi temsil, maddi, manevi, bedeni, ruhi hiçbir beklentiye girmeme şeklinde ve sevgili deyip inleme şeklinde kendini gösterir. Bazen de Muhammedi semada sallallahu aleyhi ve sellem yağmurla bütünleşmiş bulutlar gibi hep Rabbi ile yaşar, Rabbini duyar, onu görür, onu anlatır, celalini cemalini bir bilir, celali ve cemali sıfatlarını aynı duyar, sübuhat-ı veçhiyle tümüyle sem-ü basarı ziyalanır, cemali nurlarla ziyalanır, damla artık deryaya, zerrede güneşe müteveccih olmuştur. Rabbim bizleri muhabbeti ilahiyesiyle serfiraz eylesin. Hayırlı günler diliyorum sevgili dostlarım.